Isparta'nın kalbinde Sütçüler ilçesinde saklı bir doğa mabedi var: Yazılı Kanyon. Adını antik taşlara kazınmış Likya dönemi yazıtlarından alıyor. Yani burası sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda binlerce yıl önce insanın kendini arayışına şahitlik etmiş kadim bir alan. Bu yüzden buraya gelen herkes farkında olmadan içsel bir yolculuğa adım atıyor. Derin vadilerden akan suyun sesi aslında bize şunu fısıldar: Her şey akar, değişir, dönüşür. Biz de tıpkı bu su gibi yaşam boyunca akarken bazı duygulara takılırız. Kırgınlık, suçluluk, öfke, değersizlik hissi. Bunlar zamanla içimizde birikir, akışımızı bozar. Ve sonra bulunduğumuz ortamdan, şehirden, hatta insanlardan uzaklaşarak kurtulabileceğimizi zannederiz. Ama şunu fark etmemiz gerekir. Nereye gidersek gidelim o duyguları içimizde taşıyorsak, gittiğimiz yerde bize aynı hisleri yaşatacak farklı insanlarla karşılaşırız. Gerçek değişim içeriden başlar. Çünkü sorun dışarıda değil, o duygunun içimizdeki yankısındadır. Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Öncelikle yaşadığın duygunun kaynağına dönmeyi göze alarak. Belki bu duygu tek bir olaydan değil, geçmişte seni defalarca aynı histe bırakan deneyimlerden oluşmuştur. Ve farkında olmadan bu senin gerçekliğin haline gelmiştir. Ama güzel haber şu, bu durumu değiştirebilirsin. İçsel şifa bir yolculuktur, tek bir çalışma değil. Zaman ister, sabır ister, tekrar ister. Her seferinde biraz daha derine inersin, biraz daha özgürleşirsin. Nereden başlamalıyım diyorsan, naçizane tavsiyem Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabındaki alıştırmaları deneyebilirsin. Bu egzersizler, düşünce kalıplarını fark etmen ve yeniden şekillendirmen için güçlü bir başlangıçtır. Ayrıca regresyon terapisi veya Theta Healing gibi yöntemler, bilinçaltında saklı travmaların kaynağına inmeni kolaylaştırabilir. Eğer bu çalışmalardan istediğin sonucu alamazsan, EFT, duygusal özgürleşme tekniği ya da EMDR gibi vuruş temelli yöntemlere de yönelebilirsin. Unutma, burada amaç bir tekniğe bağlanmak değil, sana en iyi gelen yolu bulmaktır.
Her denemede biraz daha kendine yaklaşırsın, biraz daha ferahlarsın. Tıpkı Yazılı Kanyon'un taşlarına kazınmış eski sözler gibi, senin hikayen de yeniden yazılabilir. Doğayla temas ettikçe, suyun sesini dinledikçe, kalbin sana rehberlik etmeye başlayacak. Kendine şu soruyu sorman yeterli: Gerçekten değişime hazır mıyım? Çünkü yanıtın evet olduğu anda içsel şifan çoktan başlamış demektir.